Yarın gidiyorum bak, rahat ol, tamam mı?
Nereye yarın gidiyorsun pardon? Nasıl karar verdin buna?
Buraya ayak uyduramıyorum.
Pardon, niye geldin o zaman?
Burası bana çok ağır geldi.
Evinde oturup izlemeye devam etseydin.
Berbatsın. Vizyonsuzsun.
Kız olanı ve doğruyu söylüyor.
Sen Mardinli miydin?
Evet, Mardinliyim.
Kırmızı giydiğin elbiseden sonra çok iyi gelmişsin Esra.
Bir vizyonum olduğunu da düşünüyorum.
Yok Ayça'cığım, senin vizyonun yok.
Daha yaptığın makyajı yüzüne nasıl Kesmiyor.
Kes sesini ya.
Ay kesmiyor, kesmiyor, konuşuyor. Nane nane nane.
Söylediğin son derece saçma bir şey.
Ben senin evin anahtarını neden alayım?
Senin anahtarını bu kız alıp ne yapsın?
Sen de dün bana çantamı Elisa aldı dedin.
Yeter artık
Bana bağırarak sesini yükseltme.
Kes be.
Ayça, sen dikkat çekmeye mi çalışıyorsun?
Hayır, neden böyle bir şeye uğraşayım?
Sence ben bunu yer miyim?
Yemin ederim bunu fırlatacağım şimdi yere ya.
Ailevi bir durumumdan dolayı çok acil İzmir'e gitmem gerekiyor şu anda. Dış ses bir haber aldım. Alışverişi bırakıyorum. Özür dilerim.
Doya Doya Moda yeni bölümüyle yarın TV8'de.